Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Ehl-i Beyt aleyhimusselam her dönem, her zaman bütün kesimlerin ölçüsü ve örneği olmuştur. İmam Ali aleyhisselamın yaşamında öne çıkan ameli örneklerden biri şu hadise ve şu olay olmuştu. İmam Ali aleyhisselamın iktidarı dönemidir. İmam İslam dünyasının başında, hükümetin başında Kufe'ye doğru geliyor. Yol güzergahında bir köylü hayvanıyla, yüküyle beraber hareket ediyormuş. Bu köylünün yükü hayvanın üzerinden yere düşüyor. Adam ne kadar uğraşır, çalışıyorsa hayvana bu yükü vuramıyor, yükleyemiyor. Derken çaresiz bekliyor. O esnada İmam Ali aleyhisselam varıyor. İmam Ali'yi de tanımıyor adam. İmam Ali aleyhisselam o Allah'ın bahşettiği güçle bu adamın hayvanını yaklaştırıyor ve o yükü o hayvana yüklüyor ve sonra bu adamla birlikte muhabbet ederek devam ediyorlar. Adam İmam Ali'ye soruyor ki yolculuğunuz nere? İmam Ali buyuruyor ki Kufe'ye gidiyorum. Adam da diyor ki ben filan köydenim, o köye gidiyorum. Bir noktaya geliyorlar ki Kufe yolu ayrımıdır. İmam Ali o yol ayrımında Kufe'ye doğru dönmüyor. Köye doğru gidiyor. Köylü biraz sonra şunu gördükten sonra diyor ki ya sizin yolunuz ileridendi, dönmediniz. İmam buyuruyor ki doğrudur. Biz Müslümanık ve bizim peygamberimizin getirdiği o ahlaki güzelliklerden biri, eğer biriyle yolda arkadaş oldunuzsa o yolculuk hürmetini, hukukunu koruma adına o arkadaşınızı onun yolunda biraz onunla ona eşlik ederek uğurluyun. Böylece o insanın saygısını ve hürmetini gözetmiş olun. İmam Ali ile beraber olan bu şahıs Yahudiydi. Şu söze bakıyor ve İmam Ali sonra döneceği zaman İmam Ali buyuruyor ki ben Kufe'deyim. Adam İmam Ali'ye soruyor ki gelsem sizi nerede bulurum? İmam Ali buyuruyor ki Kufe camisine geldiğin zaman beni bulursun. Ben Kufe camisindeyim. Köylü gidiyor, aradan bir zaman geçiyor, Kufe'ye geliyor ve Kufe camisine gittiği zaman şunu görüyor. Bu Yahudi'ye yardım eden devlet başkanı, İslam dünyasının rehberi, yeryüzünde Allah'ın velisi olan İmam Ali'dir.
İşte bu davranıştan etkilenerek yüce İslam'ın azametini anlıyor, İslam'ın hak bir yol olduğunu, İslam insanlığın yolu olduğunu, İslam bütün güzellikleri insana sunduğunu İmam Ali'nin yüzünde, amelinde ve davranışında görüyor ve İslam'ı kabul ediyor. Sözün özü, bütün dünya, siyasetçiler, makam sahipleri, şöhret sahipleri, dini, mezhebi, meşrebi, etnik kökeni ne oluyorsa olsun herkes Hazreti Ali'nin ahlakına ve onun bu ameli davranışlarına, bu örnek davranışlarına muhtacız ve gerçekten Alevi düşüncenin, Alevi yaşamın dünyaya yayıldığı bir zamanda dünya gülistan'a dönmüş olur. Dünyada doğrudan her şey güzel olmuş olur ama bu anlayıştan ve bu örneklerden insanlık uzaklaştıkça, çağın gaddarları, katilleri dünyayı yönlendirdikçe ve insanlık bunları gördükçe haliyle değerlerden de uzaklaşmış oluyor. Evet, İmam Ali bizim her dönem, her daim örneğimizdir. Allah'ın emanında kalın.